Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adem'le P U B G oynuyoruz. P U B G'de parkur oynayacağız.
Evet.
Ne oynayacakmışız?
Parkur.
Ne oynayacakmışız?
Parkur bize böyle abone olun.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman bir iki dakika sonra başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ben bastım. <laughs>
Çünkü arkadaşlar şimdi e, videoyu durdur.
Ne?
E, sana tek bir şeyler diyeceğim.
He.
Arkadaşlar niye bize abone olmuyorsunuz? Ba- e, oyunu ben zor çektim.
Unuttuk ki.
Ben e, Allah bilir kaç bin izlenme aldı. Ama sadece on yirmi kişi tek beğenmiş. Arkadaşlar lütfen elimin hatırına, elim kırıktır. Elimin hatırına e, abone olun, beğenin. Lütfen arkadaşlar.
Evet lütfen.
Zorlamak istemiyorum. Sadece lütfen diyorum arkadaşlar.
Abo, abone olun. Bir de bir şey iki ve iki.
Neyse başlatalım. Dur.
Ama
Biz çıkalım buradan. İki ve iki açacağız.
üç ve iki. İki. Aa, ne oldu? Kapı çekti.
Siktir et. Siktir et bu.
Ne yapıyorsun?
Siktir et lo kadın da gelsin, bir şey olmaz. Ne yaptın Adem? E belki bir kişi oynuyor. Bak bir kişi oynuyor hala. Ne yapacağız hadi? Başka parkur açıyorum arkadaşlar. Şuraya parkur yazıyoruz. Hemen. Adem bizim parkurumuz kaybolmuş ya.
Bu bu nasıl bir parkur?
Aa!
Evet bu.
Yo bu değil bizim parkurumuz. Bizim parkurumuz daha farklıydı.
Bu
Oğlum başlıyorum. Bak izle. Kadın geliyor. Adam geliyor. Adem gel biz bir tane parkur biliyorum ben.
iki ve iki atsana parkur.
İki kişilik e, parkur. Kişilik parkur.
İki kişi böyle yapar.
Aha. Anam çok güzel hepsi.
Hmm.
Aa bizimki bu değil miydi?
E, bilmiyorum bakayım.
Sanki bu bizimkiydi.
Bakayım.
Hemen başlıyorum.
Bak hadi. Yok.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız beğenin.
Ben
Arkadaşlar şimdi bu videoyu durdurup yorumlara Adem mi Hamza mı kazanacak?
abone ol. Bilmiyorum.
Yazın arkadaşlar.
Ben.
Adem diyorsanız beğenin. E, beğeni, e, hepinize kalp atacağım. Yorumlara en çok gelene e, onu kral yapacağız. Adem mesela en çok Adem geldi. Adem kral olacak. En çok ben geldim. Ben kral videosu gelecek.
He.
Beğenip abone olun.
İş. Al zaten motor alsa.
Başlıyoruz.
Sen botsun bot.
Arkadaşlar Adem bana bot diyor ya.
<laughs> Ben parkur başladım.
Yo daha başlamadı. Yoksa Adem ben buraya zıplayacağım, tutunacağım.
Başladım mı? <laughs> Ben başladım. Evet, çok kolay.
E ben kazandım.
<laughs> Hayır, ben de parkur yaptım.
E ben kazandım ki.
Checkpoint'i alabil.
Ana.
Checkpoint'i aldım.
Adamı ben geçtim.
Aa, check checkpoint'i aldım ben.
Aldın yalancı.
Yemin ederim aldım.
Canıma bak. Nereye atlayacağız?
Canım biraz da şu yatağın üstünde atlasın. Sen bot oldun.
Ben atlayamadım.
<laughs> Bot.
Öldüm ben direkt. Adem beni bekle lo. Hadi.
Bekle yatak.
Bekleme yasak.
Aa! Oo, topuldum. Aldım ne? Checkpoint'i arkadaşlar.
Ben ölüyorum ya.
Arkadaşlar. E,
Beni bekle lo ya.
tamam hadi bekliyorum.
Arkadaşlar Adem beni biraz bekleyecekmiş. Baksanıza o nerede ben neredeyim.
He. Şu. Ama benim aynı tatil yap. Böyle yap. Aferin öyle. Tamam.
Aferin öyle.
Ama dikkatli ol, yere düşerse.
Adem'e bu videodan sonra belki seni pataklayabilirim.
Neden?
Aferin ne alaka amık?
<laughs> Hadi gidiyorum. Gel yanına öyle de.
Sen gidebilirsin.
Gel gel gel.
Git git.
Gel gel.
Senden geçtim ki seni.
Bu çok kolay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben altıma sıçıyorum, Adem'e çok kolay diyor. Anne!
<gasps> Ben yere düştüm.
Anne! Beni de anne!
Ben de yere düştüm.
Yemin et.
Oo evet. <laughs>
İkimiz birlikte düştük.
Arkadaşlar.
Adem sıra sıra. İlk ben. İlk ben.
Tutuldum. Ben iyi yaptım.
İlk ben.
Tutuldum.
Aman koyayım. Düşüyordum. Arkadaşlar e, fark ettiniz mi?
Oo tutuldum. Tutuldum.
Yere düşüyoruz.
Evet, abla böyle olmaz.
Bak zıplıyorum yere düşüyorum.
Oh. Çok zor. Çok zor bunlar.
Lan arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Beni birden bile geri atıyor.
Checkpoint'i alamıyorum ben.
Hilelidir bu.
Lan. Lan
Lan lan!
Allah internet çekmiyor. Benim. Abla benim internetim çekmiyor.
Arkadaşlar Adem oyundan attı. Eee.
Abla ama ıı, yeni maça ya, yeni maça yere gideceğim.
Ne yapayım?
Sen burada burada gel.
Ananı satayım.
Abla burada.
Zaten yere düşüyorum, sen ne diyorsun ama?
Abla bot.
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 Bir de bağırarak söyle bot.
E sen pointi alamadın.
Adem arkadaşlarla dursun. Oyundan sonra ben seni güzel bir bot yaparım.
He bot bot. De parkurda da vereceğim.
Ne parkur yapar? He, checkpoint'i aldı.
Adem'e anne söylüyor. Adem'e anne diyor ki kızartmayı getir.
Oha, bu da çok zor.
An efendim.
Ee, çok kolay.
Arkadaşlar bir dakika annem çağırıyor. Arkadaşlar annem diyor ki e, alın kızartmaları yiyin.
Ben öldüm. Ben
Biz yemiyoruz. Ondan dolayı hayır dedik.
Aa, ben botum.
Ananı satayım. Biz de botuz.
Oha, en sonunda şey var. Böyle toplar var.
En son bot. Oo, bu toplar çok zor.
Ee, topa ben yaptım tekte. Böyle bak böyle. Abi gidelim. Aa, yere düştüm. Aa, yere düştüm.
Arkadaşlar düşüyorum.
Düşme. Tamam.
Aldım.
Tıpladım. Sanırım bir yapsa. Öyle iyi yapma, iyi yapsa.
Lan tutamadım.
Ben de topamadım.
Yalancı.
Yemin. Oha, o da topu olsaydı kazanacaktım.
Belki kazanırdın ne biliyor musun bebe?
Ne yapsa?
Oğlum sen oraya geçtin ara.
Hayır, o da ben o da topu kaçacağım. İyi yaparım ne yapsa ama yapmayacağım. Yapsa iyi sağlı.
Lan checkpoint'i alamıyor.
Aldı aldım mal.
Bakın. Almamışsam yemin ederim küfür ederim.
Aa, ne? Bitti mal. Bitti mal dedi. <laughs>
Sen Victor'a mal dedin. Senin amına koyarım.
Topladım. Sonunda da. Alfa loba sıfır. Tamam.
Nazikçe mi?
O yaptım.
Lan yapmıştım ben. Arkadaşlar ben böyle oyunu tamamına koyayım.
Ben atladım aşağı. <laughs> Aşağı.
Atladın. Arkadaşlar Adem
Oo, tek döndü.
beni göt attı.
Ama topu yere atarsa ölüyorsa tekte. Bak.
Direkt. Mal mısın, havadan düşüyorsun ta böylece.
Ha. Hamza ben geçtim. Oo, bu da çok kolay. Bekle nasıl?
Heh, bekle. Adem sen oraya ne ara geçti?
O da çok kolay. <gasps> Oo.
Adem beni de bekle lo.
<laughs> Ben tepim.
Ne kolay lo. Sabahtan beri düşüyorsun. Sonra kolay.
Ay, öldü. Ama o da çok bulurum.
Amına koyayım tutmuyor Adem'i yap lo.
Ben yap.
Sokacağım böyle şimdi amına da koyacağım.
Arkadaşlar o o bot Yola çıkmaz yola.
Tek yapmazsan bebesin.
Böyle.
Düşsen dayak yiyeceksin ha.
Aşağı bak. Aşağı bak. <gasps> Kendini yere attın. Ama bak havada öldü.
O zaman bir tane daha hadi.
Çok çıppadım. Bir siktir be la. Arkadaşlar Adem oynamayı daha bilmiyor bende.
Biliyorum yaptı.
Benim telefonum bozuktur, ondan yapamıyorum.
Arkadaşlar iki kere durdururuz bunu yapar kadar.
Evet arkadaşlar geliyorum hemen. Arkadaşlar yarım saattir deniyoruz.
İki.
Adem sonunda yaptı.
<laughs> Sonunda sonunda. Hadi. Oha abla. Direkt attık.
Evet lo, bottur bu.
E bu da neden yaptı burası?
Anne. Burası da korkunç.
Ama bir yere düşse doğru. <gasps> Oh, sıfırdım oldu.
Seni ağzına. Neredesin? Aa.
Senin yüzün. Bu da da kolay.
Ne kolay ama.
İki kere atlanla. Tanrım bir hafta. <laughs>
Unutuyoruz değil mi?
Evet.
Beni de bekle.
Dur. Checkpoint alayım, bekleyelim. Bekliyorum.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız beğenip abone olun. Sadece beğenin.
Lan her ne anlatı var? Oha. Abla ne anlatı var? Eyvah. Eyvah.
İlk ben gideyim Adem.
Tamam.
Marked a location.
Ben gittim. Ama bunlar çok büyük. Gideceğim. Bak büyük. Daha kolay değil.
Aa daha kolay bu.
Ama ıı. Lan!
Adem direkt zıplayalım. Bak benim taktiğim yapalım.
Evet. Tamam.
Gel.
<laughs> Çok komik. İki kere attık. Çok kolay. Ben üç, ben üç kere atladım, atlamadım.
Çok kolay. Arkadaşlar çok kolay diye ölüyor.
Ya çok kolay değil, çok zor. Oha çok varsa. Bir buna bir tek kalır.
<gasps> Az kalmıştı öldü.
Ha bunu bunu.
Sen susmuyorsun ki oynayamıyorsun. Ya da susma lo, susmayınca daha da kötü oluyor.
Lan. Ben ölüyorum sonra. Tamam ben öğrendim. Ben bir atlayacağım.
Yaklaştım.
Çok iyi. Ay, bu, çok atladım. Çok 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 atladım.
Ananı satayım. Ben de çok az atladım.
Çok az atlama. Aa, aa, buna.
Acıyor.
Evet.
Bebeler acıtır.
Abla, bu
Yoksa sen küçük bir cici bebe misin?
az kaldı.
Beni bekle.
Tamam bekliyorum da.
Onam.
Oha çok var.
Daha çok az kaldı. Az kaldı.
Az kalmadı daha çok var.
Emin misin Adem az kaldığına?
Ama ben nasıl edeyim? De.
Lan!
Abla.
Ben geriye çektim ya.
Kim ne? Dur.
Çekerse olmuyor abla. Ben çok e, geri çıkarsa ölürüm. Öyle çok geri çıkamıyorum bekleyeyim seni. Hadi bunu yap.
Git git. Git.
Dedim. Tamam.
Ay onu satayım.
Aa burada checkpoint var zaten. Ne? O checkpoint'i kaldı.
Tut elimi.
<gasps> Aldı ama aldı.
Aldım.
Evet. Sen de aldı.
Oh be. Korktum birden bile alamadım diye.
Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar korktum birden bile alamadım diye.
Evet lan. Az kaldı.
Adem sen git, ben de arkandan geliyorum. Adem dur. Anam tut. Tut. Heh.
Nasıl tupa topa yok hatta.
Bekle bekle bekle. İlk ben atlayayım oraya.
Hatta.
Adem beni bekle, ben önden gideyim.
Oo ölmedi. İkili atlarsa ne olur? Bitti mi?
Nasıl?
Bitti. Bitti değil mi?
İlk ben gideceğim. İlk ben gideceğim ya.
Ama ikimiz dedik.
Hadi gel ikimiz.
Kapıyı aç.
Önden. Önden ben.
Önde ikimiz dedik.
Dur dur bekle.
Burada doğumuna.
Hadi.
Lan! Bitiyor burada.
Bitti. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Bir tane daha oynayacağız.
Evet.
Ya.
Ama o çok çok.
Ananı bu çok iyi.
Bu kim?
Arkadaşlar şeye bakın.
Lamborghini.
Lamborghini değil bu.
Ferrari ama nasıl?
Yok.
Neyse.
Bu arabaların adını unuttum ya.
Ben unuttum.
Lamborghini'ye benziyor ama.
Çok bekledim. Arkadaşlar orada kimse yapamadı. Ben yaptım sonra.
Arkadaşlar bir tane daha açalım.
Ama bunu açmıyor.
Hadi bir tane daha açalım abi.
Bu çok şey abi. Aç.
Arkadaşlar ee, ben annem gittiği için sesimi kapattım. Arkadaşlar Adem hazır versin de bunu oynayalım. Bunu gördüm, güzel mi bilmiyorum ama ananı çık.
Çık. S M S geldi.
Adem bir şey olmaz da oynayalım.
S M S'i sevmiyorum ben.
Siktir amına koyayım.
Çıkarsın. Kimse gibi.
Ne gülüyor lan bak.
Ağlıyorum abi. Orada çünkü çünkü o patlı checkpoint vardı orada.
Adem sen göt müsün?
Atlandı ama aldı.
Ah iki kişi oldu.
Yap.
Abinin sayesinde.
Hayır ya.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Ya
Başlıyoruz.
bunda ben kazanıyorum. Tutamıyorum. Bilmiyorum.
Ben tutunmayı biliyorum. Ben en aşağı atlayacağım, tutunacağım. Sonra Adem'e diyeceğim fuck you.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
E, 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 e.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar bu videodan sonra Adem yüzde yüz e, köle olacak.
Ne? Ama ben kazandım demezde.
<laughs> Yo, iki üç ikimiz de kazandık.
Ee, evet doğru.
Eşit bir bir.
Doğru. Bir bir evet.
bir bir.
Bir bir.
Bu maçı kazanan alıyor.
O.
Aa ben gideyim alayım.
<laughs>
Adem gelip yanıma gelir misin yanıma?
Olsa atladım değil. Kit de var söyleyeyim. Öldüm ben.
Hani cheat? Hani cheat?
Kit var. Sende de var.
Aa.
Arkadaşlar ben iyi yapacağım.
Aa ben tutundum.
Ben o canım bir kit var.
Neredesin sen?
Aa. Topudu.
Oha. O kadar da imkansız Adem.
Kesin aşına atardık.
Açmasaydık.
Evet.
Açmışız ikide.
Ben sağdan solda atladım.
<gasps> Piçe bak.
Üç hafta. Tatilde atlama benim. <gasps> Oo, bu nasıl kızdım? Atladım.
Aa nane yedim ben.
Kit var.
Of, düştüm ya.
Hmm, arkadaşlar ben kazanacağım. Topu.
Ne biliyorsun lan sen kazanacağını?
Hayır. Hayır ya.
O tutundum.
Hayır ya. Ben atlayacağım, topu bulacağım. Kit var. Çünkü öleceğim, canım yok. Arkadaşlar. Olmadı. Hayır, cam nasıl attım ki? Oo, cam bak.
Tutundum.
Lan!
Aşağı az kaldı. Son üç yüz metre.
Son üç
Metre.
Ekle. Oha.
Tutundum ama düştü.
Nasıl top oynadım ben? Ben dile karşı atlayacağım. Ne? Asık. Ben bunu yapamadım.
Bana bak.
Siz bana bak.
Kim sen bana bak?
Topan atacağım. Top buldum burada.
Adem bana bak.
Git bak. Ben bakayım. Yanda değilsin sen benim.
Yukarındayım.
Oh. Evet. Hayır çok atladım. Hayır ya.
Ananı tutuyordum.
<laughs> Ben de tutuldu.
Adem direkt aşağı atlasak ne olur?
Ben diğer, diğer atlanma ölürsün. Bir de olmuyor yapsa.
Tutsam ne olur?
Tupsa onu çizeceğim.
Ananı tutuyordum.
Dur bak izle beni.
Arkadaşlar tutun. Sizin için tutacağım.
Hayır ya. Top oldum ben.
Allah! Düştüm ama ölmedim.
Nasıl?
Ben nasıl toparladım?
Arkadaşlar bu sizin için. Ah be, bu sizin için değil, bu Adem için değil. <laughs> Arkadaşlar bu sizin için.
Ne yaptım? Ben yapamam. Oh, oh. Öyle diyor. Arkadaşlar öyle diyor. Topuldum. O canım. Yana ki. Oo, topuldum.
Tutamadım.
Geç vazgeçti.
Dur aklıma bir şey geldi. Bir videoda böyle yapıyordu o.
Şöyle. Onlar da o bir daha.
Sen neredesin?
Hayır! Nasıl? Ona da öldüm nasıl?
E havadan da öyle biliyorsun.
Nasıl? E, bu ata aşına bu botu.
Cana bak cana.
Canım çok değil. Canım e, benimkine bak.
Ben kime bak? Ay yanımdasın.
Yan.
Tuttum.
Ben ben de topu ben de topuldum.
Ananı satayım, o daha da iyi tuttu. Yanını tutacağım. Tuttum.
Ben aa yukarıdayım ben.
Yukarımdasın.
Evet.
Artık yukarımda değilsin.
E ben böyle yaparım nasıl? <gasps> Aa cana bak.
Oğlum.
Ne? Ben ne?
Ben neredeyim tahmini? Ananın önümden geçti.
Hayır. Hayır. Hayır.
Adem'i duvara vurma. Adem bana bak.
Ne olsa sen iyi sesi ben giy alçakta. Ne?
Ananı tuttum.
Ana, ana nasıl? Topu topu ben el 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 alçakta. Bir daha tutmuyorum mapsa. Ö ö ö ö.
Aa, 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 aa,
Yine de topu da öldüm.
aa, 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 aa.
Hapsa senin ya.
Bismillah, Allahu Ekber.
Oh, topu topu. Al kaldı. Bu da
Ananı satayım. Çocuk nereye gitmiş?
Bu da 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 bu da. Biraz bekle eğiteyim.
La bismillah bismillah bismillah. Ananı neredesin sen?
Ben buradayım.
Amına koyayım ya.
Az kaldı.
Arkadaşlar Adem kazanacak.
Ya böyle çok kolay.
<coughs> Tutamadı.
Hayır ya. Topu çaldım.
Arkadaşlar hareketimi gördünüz mü? Bu sizin içindi. Kara geceler üzerime titreyen.
Ben ne yaptım mal?
Yatarak mı?
Evet.
Yalancı.
Cana bak. Cana bak canım bir.
Bakayım canına.
Bastım ki.
Adamı bana bak. Ben neredeyim, sen neredesin? Ben buradan aşağı inmem.
Allah ne yapacağım ben?
Anam anam düştüm. Tutundum.
Ne?
Düştüm ve tutundum.
Aa ben topudum. Sonunda. O da senin yerine topu. Asa ye yapıcı. Ye.
Bak iki yüz otuz beş metre kaldı.
I need a weapon.
Sende kaç metre?
Ben de. Ben değil hatta yaparsan.
üç yüz metre. Ananı satayım. Ben bilerek hareket etmiyorum ha korkudan.
Ama çocuğum gidiyor.
Şarjını çıkar öyle yap.
Çıkacağım şansım gidiyor.
Oğlum benim canım gitmiyor. Bu ne alaka?
Aa topudum. Bitti topusu. Hadi videosun sen. Adamsın Victor. Sen pususun. Victor lan!
Arkadaşlar Adem ağlıyor. Ağlama lo.
Oğlum Victor.
Oyun oyundur Adem. yüz doksan üç metre kaldı.
Abla Victor ben bir de oyun açacağım.
Adem benim gibi yap.
Victor ben sileceğim.
Silemezsin ki mal.
Hayır! Lan topunu senin. Ablası iyi yaptı.
Adem o sağ bak böyle git benim gibi.
I need consumables.
Arkadaşlar ona taktik veriyorum. Ona bile işe yaramıyor. Lan.
Nasıl? Nasıl topunu aldım? Ama sen atlamıyorsun.
Anam. Kafanı sikeyim seni.
Ne yapayım sen de beni öldürüyorsun.
Tutundum.
Bana. Nerede topunu aldı?
Tutunamadım.
Ben de böyle.
Ben direkt aşağı atlayacağım.
Ben el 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 aşağı atacağım. Bot dedim ben. Bot dedim. Yaptı!
Ben de yaptım.
Hayır!
Altına bak Adem.
Sana kit basayım.
Yanındayım ben.
Canım bir çünkü.
Benim canım full full. Yaptım. Adem aşağı az kaldı bak bak.
Dur ben. Hayır! Hayır!
<laughs>
Hayır!
Anam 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 anam. Tutundum. Arkadaşlar.
İyice ama ben canlarım.
<laughs> Kafama ne vuruyor?
Ben canlarım lan. Ben canlarım lan.
Vurayım.
Canlarım abla.
Bakayım kaç metre uzaktasın. Ananı satayım o ne?
Tutudum. Bu bitin yapsa geleceğim.
Ama ben kazanacağım ki.
Ben geliyorum.
Birinci benim, haberin olsun. Ana tutun.
Hayır!
Hadi ver lan ver ver.
Al.
Hele bir siktir git.
Ama ben çalmadım.
Başlattım bitti. Arkadaşlar Adem ağlıyor.
Hayır ben. Ama ben seni bitirdim. Hayır. E, Bibi. Bibi çaldı.
iki bir.
Bibi çaldı.
Ne iki bir? Bak iki bir yazıyor.
Bibi. Bibi.
Ne baby baby.
Bibi. Bibi. Bana ne Bibi?
Bana ne?
Hayır amca. Ben sana yardım etti. Ben sana yardım etti. Sen de ona sarılsın. Bibi.
Siktir öyle, tamam arkadaşlar.
Söyle ki.
Adem ağlıyor. Bir maçta atacağız. Ee, yenilirse onu bilemem. Yenilirse nane yiyor.
Bu oynamazsa.
Başka bir ben.
Sıkı topuna oyunu çok bok gibi.
Tek ve tek.
Yok.
Ağlıyorsun değil mi? İki.
Hayır parkı parkı.
Adem parkur oynamıyor. Sen ağlıyorsun.
Amca parkı parkı parkı.
Arkadaşlar Adem oynamayacak.
Hayır basamıyorum basamıyorum.
Arkadaşlar Adem bayağı ağladı da. Videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.